Merhaba Yengeç Burçları. Bugün aşk açılımınıza bakacağız. Bu şekilde yaklaşık 3 ay süren bir açılımlar zinciri tamamlanmış olacak. Gelecek hafta yeniden Kelt açılımıyla o seriye devam edeceğiz. Şimdi ilk kart ilişkinin kartı olacak. Şimdi dediğim gibi ilk kart, ortada bulunan kart ilişkinin kartı. Sağdakiler partnerinizin, soldakiler de sizin kartlarınız olacak. Odak noktası hep Aziz kartı, yani burada burayı odak noktası ya da ortak payda olarak kabul ediyoruz. Şimdi Aziz kartını görüyoruz bakın. Burada belki de sizin birbirinize olan duygularınızın daha derinleşeceği, birbirinizi ne kadar derinden sevdiğinizi fark edeceğiniz bir zamanı yaşıyor olabilirsiniz bakın. Burada tabii ki yani biraz her ikiniz de sabit fikirli olabilirsiniz ya da burada belki de kendi bildiğiniz ya da ne bileyim sizin aklınıza mantığınıza uygun olan şeyler doğrultusunda ilerlemeyi her ikiniz de tercih ediyor olabilirsiniz ama Aziz kartı yeniliklere açık olmanız gerektiğini söyler. Onun haricinde tabii burada hani öğrenmeye de birbirinizi tanımaya belki de yani birbirinizin istekleri nedir, birbirinizin beklentileri nedir, bunu anlamaya odaklı olmanız gereken bir süreci de yaşıyor olabilirsiniz. Yani burada bir yandan prensiplerinize bağlı kalıp bir yandan da hem öğrenmeye hevesli olmalısınız birbirinize odaklı bir şekilde, hem de yeniliklere açık olmalısınız. Yani bu üçlü kombinasyon en dengeli şekilde kurulduğu takdirde buradan dediğim gibi yani hem ilişki devam ediyorsa eğer bununla ilgili bir derinleşme, bu ilişkinin çok daha güzel bir seviyeye gelmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Ama tabii burada partner diye bahsettiğim kişi sizin aklınızdaki, kalbinizdeki kişi de olabilir. Henüz ilişki başlamamış da olabilir. Şimdi gelelim diğer kartlara. Öncelikli olarak acaba ne düşünüyorsunuz? Partneriniz ne düşünüyor konusuna gelelim. Kılıç ası. Bakın burada kılıç asını görüyoruz. Şimdi bir durma noktasına gelmiş olabilir. Şimdi bir konuda Yani belki de bir adım atmıştır, bir ilerleme kaydetmiştir mesela aklındaki şeyle ilgili olarak. Mesela bu ilişkiye başlamayla ilgili bir niyeti vardı, bir girişimde bundan bir durma noktası, bir tıkanma noktasına gelmiş o şeklinde düşünüyor olabilir. Ya da ilişki devam ediyorsa, yani burada bir duygusunu, düşüncesini ifade etmeyle ilgili, bir şeyler yapmayla ilgili ya da işte mesela sözlenmek, nişanlanmak, evlenmekle ilgili hani bir niyeti, bir düşüncesi vardı ama hani bir noktada bir artık hareket edemiyor gibi düşünüyor olabilir kendisini. Şimdi burada kılıç aslında hayal etmek, yani öncelikli olarak bunu zihninde tamamlamak gerektiğini söylüyor. Yani son noktayı ondan sonra koyabileceksiniz. Yani burada hayal edin olsun gibi bir mesaj vardır aslında motivasyonla. Hani yoğunlaşın zihninizde, hayalinizde bunları canlandırın. Bunları gerçekleştirebilirsiniz. Hani zafer burada sizin olacak diyor aslında kılıç aslında. Ama dediğim gibi burada hani bir yoğunlaşma söz konusu olmalı diyor kılıç ası. Şimdi sizde ise değnek kralını görüyoruz bakın. Yani siz de burada harekete geçmeyle ilgili bir istek görüyoruz tabii ki, değnek kartları bize böyle bir mesaj veriyor. Ve hatta burada içinde bulunduğunuz durumdan sıkıldıysanız şartları zorlayabilirsiniz diyor. Yani burada avantaj sizde. Hani siz ne isterseniz o olur ya da burada istediğiniz bazı şeyler varsa partneriniz buna dahil olacak zaten diyor. Yani burada belki de duygularınızı ifade etmeniz gerekiyor olabilir. Bu durum bana bağlı demeniz gerekiyor olabilir mesela. Yani bunlar hep elbette sizin avantajlı olduğunuz bir noktada olduğunu söylüyor sizin ama tabii siz bunları hani düşünüyorsunuz fakat şimdi ne hissettiğiniz konusunda da bazı korkularınız olduğunu da görüyoruz burada bakın. Ne hissettiğiniz konusuyla ilgili olarak öncelikle partnerinizden bahsedelim. Kupa onlusu bakın burada hani sizi oldukça benimsemiş, hani çok seviyor gözüküyor zaten burada. Hani ailesinin bir parçası gibi görmüş ve de size hani güveniyor da diyebiliriz. Yani burada aslında bir hani duygusal olarak kendini güvende hissetme hali vardır. Yani sizin onu sevdiğinizden son derece emin. Siz de onu çok seviyorsunuz. Yani burada böyle bir hissiyatı yaşıyor olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii burada şunu da söyler, yani kupa onlusu. Yani burada siz sadece kendinize odaklı olmayın. Yani onun istekleri nedir? Onun ihtiyaçları nedir? Yani bunlara da odaklı olmanız gerekiyor der kupa onlusu. Yani madem kendinizi bu şekilde hani güvende hissediyorsunuz, o zaman buna uygun hareket edin. Yani belki de yani bununla ilgili yani uyumlu ya da ne diyelim tutarlı davranmıyor olabilir. Hani buna biraz konsantre olması ya da bunu biraz yapıyor mu, yapmıyor mu acaba? Bu şekilde davranıyor mu, davranmıyor mu? Yani bununla ilgili biraz düşünmesinde fayda olabilir. Siz ne hissediyorsunuz konusuna geldiğimizde burada siz biraz endişeli hissediyorsunuz, belki de korkuyorsunuz. Yani burada ay kartı tabii ki endişe ettiğimiz, korktuğumuz bazı şeylerin aslında hiç de öyle olmadığını da söyler. Yani burada hani akışta kalma mesajı verilir ay kartında. Yani burada hani <laughs> nasıl söyleyeyim burada? Yani karşınıza bir şey çıkmışsa buna dahil olun. Yani hani bu ilişki başlayacaksa ve bununla ilgili bir endişeniz, korkunuz varsa mesela, hani buna teslim olmayın diyor ay kartı. Zaten yapacağınız bir şey yok yani burada eninde sonunda bu iki kulenin arasından da geçeceksiniz diyor yani. O yüzden hani sezgilerinize kulak verin burada. O size cesaret verecek zaten. Ondan dolayı hani çevresinde dolanmak ya da ne bileyim kendinizi daha da germek size bir şey kazandırmayacak yani. Ondan dolayı akışta kalmaya devam edin. Yani burada karşınıza çıkan bazı hani durumlar, burada belki de partnerinizin sizden bazı istekleri olacak ya da yani burada belki de bazı duygularını, düşüncelerini fark edeceksiniz ve bununla ilgili olarak da hani korkmadan buradaki yola girmeniz gerektiğini de söylüyor ay kartı. Ya da çok parlak tabii ki güzel fırsatlarla da karşılaşabilirsiniz burada. Yani zaten buradaki endişeleriniz, korkularınız sizin zihninizde köpürdü. Yani gördüğünüz şeyler sizin pek de gördüğünüz gibi değil. Tahmin ettiğiniz şeyler pek de sizin tahmin ettiğiniz gibi değil diyor. Yani burada ay kartı, o yüzden biraz daha rahatlamaya gayret edin diyor. Şimdi ne şekilde görülüyorsunuz konusuna geldiğimizde bakın burada bir hayal kırıklığı yaşadığını görüyoruz partnerinizin. Aslında belki de burada kılıç asında bahsettiğim o ilerleme durduğu için belki de bir kendini yenilmiş gibi hissediyor olabilir. Yani burada sanki hani bir mücadele vardı, bir kazanan bir kaybeden var. Acaba kendisini hani hangi tarafta görüyor partneriniz? Yani burada belki de bir isteği vardı, bir beklentisi vardı, o karşılanmamış olabilir. Mesela orada yenilmiş gibi hissediyordur, elde edemedi çünkü. Hani çok ısrar da etmiş olabilir. Biraz dediğim gibi yani burada ama tam da sonuçlandıramamış gözüküyor kılıç asında.
Ve burada dediğim gibi yani bir hayal kırıklığı yaşıyorsa ve kendini kaybeden gibi görüyorsa burada belki de yolu, yöntemi, stratejisi farklıdır. Bunu bir değiştirmesi gerekiyor olabilir, bir gözden geçirmesi gerekebilir. Ya da burada mesela kazandım diye görüyorsa kendini, yani çok ısrar etti ve istediğini aldı mesela. Hani böyle bir durum varsa da yani bunun kazandım derken kaybetmiş de olabilir. Yani sizi kendisinden uzaklaştırmış olabilir ama sizde bir sevinç hali gözüküyor burada. Yani böyle bir durum varsa da hani rekabetçi olabilirsiniz. Bu yönünüzü biraz törpüleyin. İlişkilerde kazananın kaybedenin hiçbir önemi yok diyor. Yani bu şekilde bakmayın ilişkilere. Kaybettiyseniz evet neden kaybettiniz diye düşünmenizde fayda var. Ama istekleriniz konusunda çok ısrarcı olmak, inatçı olmak, efendim söke söke almak gibi hani bunların bir faydasının olmayacağını gelecekte bu sonuçlarla, bunun sonuçlarıyla hani karşılaşabileceğimiz bir birikim olabilir yani burada. Yani orada belki de hani o olay oldu, geçti, bitti diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama o duygusal olarak o yara kalır yani. O yüzden biraz daha ilişkilerde daha anlayışlı, daha esnek, daha yapıcı olması gerektiğini söylüyor. Eğer dediğim gibi kendini kazanan taraf olarak görüyorsa. Gelelim size. Sizde bir sevinç hali görüyoruz. Yani pek de endişelerinizi, korkularınızı yansıtmıyorsunuz, göstermiyorsunuz gibi gözüküyor. Gayet mutlu, sevinç içinde bazı belki de partnerinizden aldığınız bazı haberler, bazı gelişmeler sizi çok mutlu etmiş olabilir. Ha, bir kutlama hali var burada. Ha, belki de hani sevdiğiniz kişilerle, partnerinizle de birlikte bir kutlama, bir organizasyon içerisinde de yer aldığınız da görülüyor olabilir burada. Onun haricinde evet deyin, tamam deyin, onaylayın <laughs> diyen bir karttır. Burada belki de partnerinizin yani bazı isteklerine olumlu yanıtlar da verecek olabilirsiniz. Bunlar da ama tabii burada yani partnerinizde bir çatışma, bir bu ama bu zihninde de olabilir yani. Ama işte o gerilimi siz görüyorsunuz demek ki görüntü hanesinde olduğuna göre. Çünkü hani kılıç beşlisi genel olarak bizim zihnimizde bazı kavgalar ettiğimizi, orada bazen kazandığımız, bazen kaybettiğimiz ama bunun bizi yorduğunu söyler mesela. Başka da hiçbir faydası yoktur der kılıç beşlisi. Ama demek ki bunun yansımalarını siz görüyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani sizde de bir sevinç, bir kutlama, güzel bir gelişme, bir şey işte ilişki içerisinde Aziz kartında da bahsettiğim gibi belki de onlar sizi mutlu edebilir. Yani birbirinizi ne kadar derinden sevdiğinizi ya da işte Hani onun sinirlenmesi belki de hani sizde mutluluk oluşturmuş demeyeyim ama yani onun kızdığı bazı şeyler hani sizi ne kadar önemsediğiyle ilgili olduğunu fark etmişsinizdir mesela. Hani ondan dolayı bir mutluluk, memnuniyet durumu yaşanıyor da olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.